Arkadaşlar şu anda dört yüz yetmiş yıllık bir eserin restorasyonunu yapıyoruz. Matematik sayesinde kayıp bölgenin iz düşümlerini alarak buradaki eski gemiyi ortaya çıkardık. Şu an çok heyecanlıyım. dört yüz yetmiş yıllık Kanuni Sultan, Sultan Süleyman döneminde yapılmış çok muazzam bir eserin restorasyonunu yapmaktayım. Kendimi tutamadım. Şu anda bu bölgenin açıklamasını yapıyorum. İleride videolar gelecek arkadaşlar. İz düşümleri ile yapılmış bir gemiyi ortaya çıkarttık şimdi. Burada eser. Şimdi bu çalışmayı yapıyoruz. Matematik bilmenin e, yararı, önemi gerçekten çok. İyi ki bu eseri <laughs> yapmadan önce fen bilgisi öğretmeni olmuşum. Zaten geometride de aram iyi. Matematiği seviyorum. Böyle bir e, eseri de ortaya çıkmasında bana katkı sağladı matematik bilgim. Bu çok güzel bir duygu. Şimdi beraber hem eseri restorasyon yapıyoruz hem de ta- tarihe tanık oluyoruz. Şu anda görmektesiniz arkadaşlar, kayıp bölgedeki bir gemiyi ortaya çıkarttık. Diğerleri restorasyon çalışması. Panoramamız bu. Arkada görmüş olduğunuz eski bir panorama. Takipte kalın.